Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tığ kullanmadan harika bir gül yapacağız. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Bunun için 4 tane renk seçtim. Şimdi birlikte yapımına başlayalım. Yapımına birlikte başlayalım. Şöyle 4 tane ipi yan yana koyduktan sonra ölçümünü yapıyorum arkadaşlar. Şöyle 50 santimden keseceğim bunu. 50 santimden kestim. Şimdi böyle 50-50 parçalar oluşturacağım. 3 hamlede. Şöyle şu şekilde bir ip elde ettim. Hemen şu başlığından sıkıca bağlayacağım. Şöyle bir kez daha doluyorum. Bunu da alttan sıkıca bağlayacağım yine. Şöyle ayarladım. Şöyle bant kullanıyorum. Bunu tam şuradan tepeden buraya bantladım sıkıca. Şöyle 4 4 4 renk 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 şöyle 4 4 renklerine ayırdıktan sonra şu şekilde bolca örgü örmeye başlıyorum. Şöyle bol, çok sıkmadan.
Şu şekilde örgümü örüp geleceğim. Evet, bakın şöyle ördüm. Sona kadar geldim. Buradan da yine bağlıyorum. Şöyle kestim. Şimdi buradan çıkarttım. Şöyle biraz aralarını açıyorum arkadaşlar. Şu şekilde hafif hafif. Hemen buradan aldım. Şöyle elimde yuvarlıyorum. Evet. Bu şekilde oluştuktan sonra şöyle ipliğim var. Yine iğneme taktım. Şöyle bir sağdan bir soldan gelişi güzel dikmeye başlıyorum. Önemli olan açılmamasını sağlamak.
Evet, şöyle arkadaşlar, şunu dikeceğim hemen buraya. Şu şekilde. İğnemi şimdi uç kısmından çıkartıyorum. Şöyle. Hem size bir teknik daha öğretmiş olayım. Şöyle iğnemi şu ipimin içerisinden geçirip şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane yeter. Bakın şöyle çektiğimiz zaman o oraya gidiyor. Şuradan bunu düğümleyeceğim. Bakın şöyle. Aynısı şuraya da yapalım. Evet, işte gülüm hazır arkadaşlar. Şöyle bileklik olarak kullanabileceğiniz şahane bir kolay, tığ kullanmadan kolay bir bileklik yapımı. Örgü örmeyi bilmeyenler için bir alternatif olabilir. Ben çok beğenerek yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.